Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Toca Boca biz. Arkadaşlar part kaçtı? 5'ti değil mi az önceki? 6 şu an herhalde. 6. <laughs> Part 6. Evet, okuldaydılar değil mi? Buradan <laughs> ya bugün ben video paylaştım ya. Bugün ben video paylaştım. Evet arkadaşlar, ben bugün video paylaştım. Kargo videosunu görmemişsiniz. Hiçbir video yok. Hiçbir videoyu görmediniz mi siz? Küstüm size. Ama bu ne videosu? Yerleşme videosu! <laughs> Yerleşme.